Bugün Malatya'dan gelen bir hoca efendi anlatıyor. Birkaç gündür taziye çadırı kurduk. Hanımlar ayrı, erkekler ayrı. Vallahi de diyorlar, çarşaf yetiştiremiyoruz. Hanımlar sıraya girdiler. Efendi Hazretlerinin hayatındayken ben çarşaf giyemedim. Yarın çarşafsız ölürsem bu büyük Allah dostunun yüzüne nasıl bakacağım diyor. Kadınlar ağlaya ağlaya çarşaf sırasına girdiler. Bakalım bizim erkekler hanımlar kadar pehlivan olabilecekler mi? Siz kimin kızından aşağısınız? Biiznillah. Onlardan geri kalmayacaksınız. Siz de bir ömür hiçbir şey yapmasa kafirlere benzemeyelim diye, İslam düşmanlarına aynı şekilde, aynı resimde, aynı surette benzemeyelim, onlarla aynı tarafta olmayalım diye başı açık olana başına kahverengi bir takke koy. Yüzünde sakalı olmayana sakal bırak. Şalvar giy, cübbe giy, medreseye başla diyerek bir dilenci gibi yalvaran Efendi Hazretlerimizin hasretiyle yananlar, sevgisiyle yüreği dolu olanlar işte o hanımefendiler gibi diyecek, ben onun hayatındayken hiç olmazsa dediğini yapamadım. Davetine icabet edemedim. Yarın benim de musallayla randevum var. Benim de musallayla buluşma günümdür. Hiç olmazsa ahirette onun huzuruna sakalsız çıkmayayım. Yoksa çok utanırım. Şuurunu Allah hepimize ihsan eylesin.